Çünkü ben şu an bir video çekiyorum değil mi? Bir emek veriyorum. İşten gelmişim hani bu kadar uğraş. Şimdi ben bu montajlayacağım onu işte. Kötü yerleri keseceğim işte, ne bileyim animasyon falan yapmaya çalışacağım. Animasyon yok da videoyu eğlenceli bir hale getirmeye çalışacağım. E şimdi bu kadar emek veriyorsunuz. Hani çöpe mi gitsin? Gitmesin abi. E sizin için çok kolay. Sadece iki saniyenizi ayırıp abone olacaksın. Ondan sonra videoya devam et. Yani çok basit. Eğer bilgisayardaysan, küçük ekranda izliyorsan hemen sağ altta zaten var. Telefondaysan da iki saniye ekranı küçült. Oğlum öleceksin yine lan. Ekranı küçültüp abone olup
Şarj etmem lazım.
İyi dojlu ha. Ekranı küçültüp abone olup devam et. Ya sen ufacık bir şey yapacaksın ve ben diyeceğim ki aa ben tamam ya, YouTube'a video atmaya devam edeyim. Hani niye böyle diyorum? Çünkü buna ihtiyacım var. Hani ihtiyacım olduğu için söylüyorum bunu. Hani şey gibi düşünmeyin de. İhtiyacım derken sonuçta bir emek veriyorsan bu emeğin karşılığını istersin abi. Doğru değil mi? Yani bu bir hatırlatma yani. Biraz abarttım. Abartılı bir şekilde hatırlatma yaptım ama sadece abone olun lütfen.
Güç doldu. Bay bay.
İkimiz de aynı anda bariyer attık lan. Demek ki o da bariyerine güveniyormuş. Vay çakal. Oy. Aa. Oy oğlum Zilean çok iyi oynadı. Ya bu Zilean kim lan? Lan ben de diyorum niye ölmedim? Oğlum aşırı iyi oynuyor bu çocuk. Şu an ben şu an ben Zilean'ı hak etmiyorum. Ben Zilean'a bayıldım ya. Lütfen videoya yorum at Zilean izliyorsan. Şu an var ya sadece uykum geliyor. Şimdi diyecekler ki, diyeceksiniz ki abi bize ne amına? Uykun geliyorsa git uyu. Ya beyler öyle değil işte. Hayat nasıl biliyor musunuz? Mücadele etmek zorundasınız. Öyle direkt kestirip atmayın. Direkt vazgeçmeyin. Direkt pes etmeyin. Şu Tahm Kench olmasa var ya biz bu adamı tost yapacağız da işte. Tahm Kench.
Güç doldu. Her şey bana bağlı.
Aa benim ulti kes. Oy tamam. Bok gibi ulti attım ama hasarım çok iyiydi. Caitlyn oynayacaktım normalde. Caitlyn oyn... Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Bir dil daha atmasın. Yapmasın bir tane daha. Aa. Abi. Zilean çok güzel oynadı. Ama ulti biraz kötü attı ya. Ama o kadar olur da. Arkadaşlar iki saniye kanala abone olur musunuz? Benim için çok önemli.
Elektrik ver. Yıldırım geliyor.
Hadi hadi hadi.
Ah lan Zilean. Ama az vuruyoruz ya. Can biçen mi almamız lazım? Aa minyon. Aa. Ya ölmeyeyim ya.
Yolun sonu.
Oğlum bırak lan beni. Ay ne pis bir cillek bir karakter. Cillek neyse artık. Sinir oldum bu karaktere.
Sağdan bir hediye.
Oy oğlum çok vurmadın mı? Bana yardım. Ulan bana bir yardım. Aa helal lan Zilean. Şimdi sıçtım ağzına. Of. Of oğlum çok vuruyorum. Abo bu nasıl hasar lan? Oğlum tam genç lan o.
Elektrik benim.
Oy Zilean'la çok iyi oynadık burayı yine.
Çok acayip
Biri gitti.
Salak mı lan bu? Video koymaya utanırım lan.
Dolmadı gitti işim.
Tahm Kench o kadar kötü oynadı ki video koymaya utanırım lan. Sonra Balgamelo yazıyorlar. Bir tane yorumu Balgamelo yazmışlardı. Hep Tahm Kench yüzünden, onun gibisileri yüzünden. <laughs> Zorbalayalım biraz adamı. Hah bitti oyun sonunda. Hasarı da gösterelim de. Şöyle on beş K ama ya bu, ne, bu levelde normal diyebilirsiniz ama yine de ne bileyim ya karışık geliyordur herhalde. Ranklı bir şey geliyordur.